Ne eserler verdi? Mesela Risale-i Nur en çok zikredilen, konuşulan. Mesela Risale-i Nur nedir?
Evet.
Neler yazmıştır? Hani onu bir anlatabilir misiniz?
Evet. Risale-i Nur bir Kur'an tefsiridir kendi ifadesiyle. Yani asrın fehmine Kur'an'ın bir dersidir diyor. Yani bu çağın insanının anlayacağı, idrakine uygun bir Kur'an tefsiridir. Bunu yaparken Risale-i Nur ne yapıyor falan dedi diye bir soru sorar. Şu aralarda çok mükemmel bir metindir. Risale-i Nur has bir vicdanı, hususi bir maksadı tedaviye çalışmıyor. 1000 yıldan beri tedarik ve teraküm edilen müfsit aletlerle, yani insanların inançlarını, ahlaklarını, kişiliklerini tahrip eden bir yozlaşmanın sonunda, bir bozulmanın ve çürümenin sonunda İslami ahlak ve ilkelerde meydana gelen bozulmayı, ilgisizliği yeni bir üslup içinde, yeni bir tarz ve takdimle dünyaya ve topluma takdim ediyor. Ve bunu adeta paslanmış bir elması üzerindeki tozu alarak adeta saykal vurmak, cila vurmak tarzında bir değerlendirme yapıyor ki bunu
Kaç senelerinde yazıyor?
1927'den sonra Risale-i Nur'u.
27'den sonra, Barla
Barla hayatından sonra aslında başlıyor.
Barla'dan sonra başladı.
Yani 26'dan sonra başlıyor.
hayatından sonra yazıyor, evet.
Sürgünden sonra başladı.
Yani bunu derken Risale-i Nur'un nasıl bir tecdide talip olduğunu, nasıl bir değişime talip olduğunu çok net kendi ifadeleriyle koymuş.
Evet.
Yani Kur'an'ı bu asrın insanının önüne getirmek, yaşanabilir, inanılması gereken, inanılmasında bir beşeri ve toplumsal zaruretler bulunan bir hükümler, değerler manzumesi olarak takdim ediyor ki, yani burada yani çağın alternatif düşüncelerinin bu topluma empoze edilmesi karşısında bunu esas yapmak istiyor. Çünkü Bediüzzaman'ın yaşadığı bu dönem ve fikir hayatına atıldığı dönem hem Türkiye'de özellikle Avrupa'da çok büyük değişimlerin yaşandığı, Fransız İhtilali sonrası ve pozitivizmin önemli bir atağa geçtiği dönemdir. Çok acımasız bir saldırıya geçtiği dönemdir ve hedefi inançları tahrip etmektir. Kilise bunun önünde duramadığı için Avrupa'da dini düşünce tahrip olmuştur ve seküler düşünce öne çıkmıştır. Ve bu seküler düşüncenin tesirinde kalan bizim aydınlarımız da Bu anlayışı Türkiye'ye getirmeye çalışmışlardır. Birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet, özellikle Bediüzzaman'ın biraz evvel Said Bey'in dediği o döneme ilişkin siyasal, sosyal, ekonomik ve eğitime ilişkin görüşleri aslında batıdan gelen modern düşüncenin toplumda meydana getirdiği uyumsuzluğu ve kan uyuşmazlığı gibi adeta topluma mal olamayan o fikirlerin karşısında yeni alternatif bir düşünce, doğal ve bu topraklardan doğan bir düşünceyi hayata geçirmek istemiştir. Merhum Cemil Meriç derdi, Risale-i Nur bu toprağın malıdır. Yani hakikaten özgün ve otantik olarak bu topraklarda doğmuş ve insan fıtratına uygun olmak cihetiyle her insanın muhatap olacağı fikirdir, fikir muhtevasıdır. O yönüyle sadece Türkiye'deki insanların aklına, idrakine hitap etmemiş, İslam coğrafyasındaki, hatta işte biraz evvel ifade ettik, 40-50'ye yakın dünya dilini çevrilmiş insanlar, yani insan olmanın ne anlama geldiğini öğrenebilecekleri ciddi, sahih ve çağdaş bir kaynak olarak <coughs> Risale-i Nur'u önlerinde buluyorlar.
Peki şimdi bir reklam arası yine vermem gerekiyor. Devam edeceğiz. Evet, Said Nursi ile devam ediyoruz. Şimdi 1910'ları geçtik, işte 17'lere falan geldik ama mutlaka hayatının dönüm noktalarından biri olarak adlandırdığımız bir esaret dönemi var. Onu anlatılması gerekiyor. Nasıl esir düşüyor, nasıl kurtuluyor? Erol Bey, sizden dinleyelim.
Bitlis'te gönüllü alay komutanı kendisi, yani albay aslında rütbesi. Rus işgali var, Ermeni isyanları var. O dönemde kendi medreseden eski talebeleri, yeni talebeleri bunları toplamış bir koca bir o gönüllü ordular tesis etmiş. Bitlis'e Ruslar girdiği zaman Ermeniler de orada var zaten. Orada talebesi Ali Çavuş anlatıyor bunu. Diyor ki biz geceydi diyor. Karşı yani dere, Bitlis'in ortasından bir dere akar böyle. Oradan biz diyor karşıdan karşıya geçecektik. Kıştı diyor. Kar da yağmıştı. Derenin kenarı diyor kardı. Suyu görüyorduk ama diyor kenarını kar olduğunu biliyorduk biz. Biz diyor atladık karşıya geçip diyor hem Ruslardan hem Ermenilerden kurtulmamız lazımdı bizim. Biz diyor atladık arkadan diyor Seyda derler onlar Üstad Hazretlerine. Bediüzzaman'a Seyda diye hitap ederler. Seyda diyor atlayınca dedi ki Ali dedi benim ayağım kırıldı. Dereye atlıyor, ayağı taşa geliyor. Kar üzerine hafif örtmüş taşın. Kara gelince iki yerden kırılmış bacağı. Yani suyun üzerine oturdu. 38 saat öyle kaldık diyor o suda. O kış vakti. Daha sonra bana dedi ki Ali dedi siz beni bırakın gidin kendinizi kurtarın.
Ben dedim ki Seyda senin dilin ne söylüyor yani, ben nasıl seni bırakayım gideyim burada yani. Yarın öbür gün benim çoluğum, çocuğum, torunum dese ki ya sen Seyda'yla birlikteydin yani baba hele bize anlat bu şey hatıralarını, ben nasıl diyeyim Seyda'yı derede bıraktım gittim o halde. Vallahi ben seni bırakıp gitmem diyor yani. Ama diyor senden diyor bir ricam var diyor. Bediüzzaman'a böyle bir şart sürüyor yani talebesi olarak. Bak diyor Seyda ben diyor babam, anam, ailemiz hep hicret etti. İç Anadolu'ya doğru geliyorlar. Hükümet karar alıyor. Bitlis'i, Muş'u, Van'ı boşaltıyor yani. Ben diyor sana uydum gitmedim onlarla. Şimdi diyor geldim böyle dünyamı perişan ettim diyor yani belli. Halimiz bu işte bizim yani. Ya öleceğiz ya esir olacağız yani. Ama diyor ahiretim de perişan olursa vallahi elim yakanda diyor yani. Öyle deyince Bediüzzaman Hazretleri böyle elini suda yıkıyor, çamur olmuş. Üstüne sürüyor. Ondan sonra başına böyle şey yapıyor. Diyor ki dayı kurban diyor böyle Kürtçe. Anan sana kurban olsun yani. Gel ben sana kefilim diyor yani. Ondan sonra diyor bizi bir Tatar subay aldı. Oradan geldi yakaladılar. Haber verdiler. Geldi bizi meğer diyor subay Müslüman. Tatar bir Müslüman. Bunun da tabii haline bakınca alim olduğunu anlıyor. Diyor ki ben seni bu halde gönderirsem diyor esirler toplanıyor Doğu Beyazıt, oradan Nahçıvan, Iğdır, Nahçıvan, Nahçıvan'dan Rusya'nın içlerine gönderiliyor trenlerle. O güzergahı ben takip ettim. Fotoğraflamıştım hatta yani o güzergahını. Orada diyor subay içeriye aldı. Rus subaylar geldi diyor. Ya bizi diyor başka bir odaya aldılar. Seyda'yı başka bir odaya aldılar ama o komutan odasında diyor öyle bir bağırıyorlar ki birbirlerine. Yani Bediüzzaman'ı belki öne çıkaran en güzel şeylerden bir tanesi de budur yani. Ben hayatına rastladım. Yani bu millete mensubiyet olarak bu milletin şerefini hiç ayaklar altına aldırmamış. Hiç ezdirmemiş yani. Esir de olsa ezdirmemiş, tutsak da olsa ezdirmemiş, hasta da olsa ezdirmemiş yani. Orada bağırıp çağırıyorlar. Ali Çavuş diyor ki biz de içeride korkuyoruz ya şimdi bu kavga edecek bizi kurşuna dizdirecek yani. Sonra gelip diyorlar ki ya tabii ya esirsin neticede yani.
Çünkü celallendiğini de biliyor, yapı itibariyle öyle çıkışları var.
Ayağını da uzatmış kırık ayağı. Bağırıyor, komutana bağırıyorlar karşılıklı böyle. Gelip diyorlar ki ya Seyda diyorlar sen böyle böyle yapıyorsun bizi başımızı belaya sokacaksın. Burada bunlar Talat değil, Enver değil yani sen böyle şey senin muhatapların değil bunlar. Gibisinden korkmayın diyor. Kaderde diyor ölüm varsa diyor zaten bunların eliyle olur diyor yani. Orada diyor bir hafta 15 gün bizi tuttular. Burada anlatacağım enteresan bir hadise var. Culfa'ya geliyorlar. Nahçıvan'da tren istasyonu, Culfa tren istasyonu. Oraya kadar geldik diyor. <coughs> Tam biraz iyileşmişti ayağı diyor. Orada tren dolduğu için, yer kalmadığı için diğer esirleri bir hafta sonra Kosturma'ya, Rusya'nın içlerine, Sibirya istikametine götürecekler. Yer yoktu diyor. Bizi diyor bir hafta beklettiler orada. Dediler ki bir hafta sonra tren gelecek, sizi alıp götürecek.
Biz dedik ki ne yapacağız burada bir hafta? Orada bir okulu boşaltmışlar. Bizi okula koydular diyor esirleri. O civar köylerden çocuklar tabii Nahçıvanlı Türk çocuklar neticede bunlar yani. Koşu Azeri çocuklar gelip gelip böyle bize bakıp gidiyorlar diyor. Camdan eğilip bakıyorlar. O ara diyor Seyda diyor işaret etti. 2-3 tane çocuğa dedi ki siz gelin dedi buraya. Subay itiraz etti, dedi ki ya ben bir alimim, benim zararım olmaz bunlara. O bir hafta içinde diyor o 3 tane çocuğa diyor Kur'an-ı Kerim öğretti. O 3 tane çocuğa Kur'an-ı Kerim öğretti. Yani daha sonra Rusya'ya gidiyor. Rusya'da işte o Kosturma'ya geldikleri zaman oradan kendisi Rus askerlerinin fırınlarında işte domuz eti de pişirildiği için ekmek de yemiyor oradan. Ekmek de pişirmiyor yani. Kendi ekmeğini Tatar köylerden buğday alıyor, kendi eliyle öğütüyor. Un yapıp kendi ekmeğini kendi yapıyor, kendi yiyor. Daha sonra Tatar köylüler kendi mescitleri var bir tane. Tabii o zaman komünist değil Rusya. Çarlık dönemi. 1915'ten bahsediyoruz. O mescitte diyorlar ki sen bize imamlık yap, biz sana kefil olalım, burada imamlık yap. İmamlık yaparken orada 2,5 yıl kalmış. Az değil yani. O 2,5 yıl süre içerisinde hatta bazen o Volga Nehri'nin diyor şırıltıları, dalgalar, o yaprakların hemhemeleri, gurbet içinde gurbet hissediyor. Bazen ormana çıkıyor, diyor ki ben burada ölsem acaba ne olur benim halim yani gibisinden. Bir ara bir adam zuhur ediyor mescide. Bu Bediüzzaman diyor ki tam diyor kaçmaya niyet etmiştim ben. Bana dedi ki Molla Said zamanı değil şimdi. Ben niyet etmiştim diyor. Böyle arkamda cemaatti diyor. Dedi ki Molla Said zamanı değil. Döndüm baktım, tanımadım ben bu adamı. Hiç görmemiştim diyor yani. Neyse niyet ettim ama biraz durdum artık yani. Bir müddet sonra aynı adam diyor zuhur etti. Dedi ki Molla Said şimdi zamanı, ben seni götüreyim Türkiye'ye. Kaçırayım buradan. Ben dedim ki ya sen beni nasıl kaçıracaksın? Benim resimlerim her yerde asılı, bizi tanırlar yani. Sen onu merak etme dedi diyor. Cellabiye derler Araplar, böyle entari gibi. Benim elbisemi giyersin, ben de senin elbiseni giyerim. İşte iki tane de böyle at gibi bir şey veriyor, yüklü yani. Bunu al diyor, falanca yere kadar gidersin, orada ihtiyar birisini görürsün, o sana kaçacağın yerleri söyler diyor. Ama diyor, sana diyor şartlarım var gönderirken. Burası çok önemli. Belki Türk televizyonlarında ilk defa bu izah edilmiş olacak yani. Orada enteresan bir şey söylüyor o kişi. Diyor ki ben seni bir şartla kaçırırım diyor buradan. Bir, Türkiye'den başka bir yere gitmeyeceksin diyor. Sadece Türkiye'ye gideceksin. İki, Türkiye'deki Osmanlı yıkılıyor. Kara bulutlar var diyor. Bu kara bulutlar Allah'ın izniyle dağılacak, millete bu ümidi ver diyor. Bu kara bulut böyle devam etmeyecek. Üçüncüsü diyor, namazları cemaatle kılsınlar. Bir de Kur'an-ı Kerim tilavetini ihmal etmesinler diyor.
Bu şartla diyor ben seni buradan çıkarırım. Ve Üstad Hazretleri bu şartla çıkmış oradan, kosturmadan çıkmış, dil bilmez, yol bilmez, parası yok. O halde Polonya, Belarusya, Polonya, Almanya'ya uğramamış ama Avusturya, Macaristan, oradan Romanya üzerinden bu yolculuğunu anlatmıyor. Ama bu yolculuğunda kendisi talebelere diyor ki ya Üstad Hazretleri'nin aslında bizim hizmetimize ihtiyacı yok. Ona Hızır da yardım ediyor, melekler de yardım ediyor deyince Üstad orada reddetmiyor mesela. Diyor ki ya diyor velev ki Hızır da melekler de yardım etse sizin de bir hisseniz var bu işte. Orada Hızır Aleyhisselam'ın yardım ettiğine dair rivayet var. Bediüzzaman'ı kaçırırken işte oradan İstanbul'a gelişi var. Said Hocam belki Sefa Hocamlar, topu ben Said Hocam'a vereyim. Az da biz halı sahada az da maç yapmadık Said Hocam'la yani. Evet.
Şimdi İstanbul'da karşılanışına dair çok enfes gazete başlıkları vardır esasen. Onları orijinal gazete, o günkü gazetedeki orijinal şeyleriyle, manşetleriyle okusak belki birçok insan da anlayamaz ama mealen şöyle: Yalçın, Şark'ın yalçın kayanıklarından tulu eden, Nadire-i Hilkat'ten, Bediüzzaman ismiyle maruf falan şahıs bu sabah şehrimizde tulu etmiştir. Mealinde bir haber.
O da Ahmet Ramiz Hocam. Mezarı da Şam'dadır yani onu yazan.
Ahmet Ramiz isminde bir zat, o çok orijinal bir şey vardır orada tanıtım. Tabii ki geldiği zaman Bediüzzaman Hazretleri o gün Sultan Reşat halifedir. Sultan Reşat'la 1911'de bir Rumeli seyahati vardır. Dostlukları iyidir. Bu Abdülhamid'e takdim edip de netice alamadığı projesini Sultan Reşat'a takdim ediyor. Rumeli seyahati esnasında dosyasını kabul ettiriyor. Tamam diyor, ben sana 19.000 altın tahsis edeceğim. Sen bu işi yap. Ama Birinci Dünya Savaşı müsaade etmiyor. Orada kendisi ifadesiyle gidiyor, temelini de atıyor. Ama talebelerine bir gün diyor ki çok yakında çok büyük bir zelzele olacak. Millet de tabii deprem bekliyorlar. Bir ay geçmeden o Birinci Dünya Savaşı'nın zelzeleleri bizleri diyor Erzurum'un pasinlerine, dağlarına, tepelerine attı. Oradan sonra işte Sultan Reşad'ı tanıdığı için İstanbul'a geldiğinde de Sultan Reşat karşılıyor. Şeyhülislam karşılıyor, tanıyorlar. Ve Genelkurmay Başkanı Enver Paşa karşılıyor. Medrese talebeleri büyük bir heyecanla karşılıyorlar ve Sultan Reşat'ın imzasıyla, onayıyla Darül Hikmetil İslamiye diye bir heyete, ilmi bir meclise